Koğuşlara, bekar evlerine, inşaatlara yer kaplamayan yatak modeli. Tek kişilik portatif yatak. Bir indirelim aşağı. Şurada kolu var. Bu kolu çektiğimiz zaman amortisör açıyor. Şöyle ayak kısmı amortisörlü. Evet. Şu şekilde kuruluyor. Oldu yatak. Üstündeki kemerler çıkartılıyor istenilirse. Baş kısmında yastık düşmemesi için bir aparat. Şu üstünü kemerlerini çıkartalım. Diğer taraftan da çıkartalım. Sök tak kemer yapılabiliyor bunu. Tamam, yana bırakalım. Kemeri yana bırakalım. Dikerken de kemeri takıyoruz. Yatağın yere düşmemesini engelliyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi kemeri takalım. Bekar evlerinde, inşaatlarda, barakalarda, gece nöbetçileri, gece bekçileri rahatlıkla kullanabileceği, istirahat edebileceği Evet, ayağa kaldıralım lütfen. Bir kişinin rahatlıkla böyle kaldırabileceği, tutup kaldırabileceği. Altta şurada tekerlekler geçiyor içeri. Evet. Bırakalım arkadaşım. Gördüğünüz gibi şöyle bir kişi rahatlıkla kaldırabiliyor. İki tane amortisör var. Ayakların kapanmasını engelleyen. Yanlarda amortisör var. Altta tekerlekler var. Hareketi rahat sağlayan. İthal ürün.